Sihir Elektro Gaming'den herkese merhaba. Az önce çok büyük bir hata yaptık. Bir şeyler yaptık ama şuralara bir şeyler yaptık.
Fazla bir şey yapma.
Ben yanlışlıkla kapatmışım videoyu. Öyle bir şeyler oldu. Ben şuraya şöyle şık bir merdiven yapmaya çalışıyordum. Ahmet abim A almaya çalışıyoruz. Halen alamadık. <laughs> Ahmet abim odadan bari sesim geliyor mu diye. Ama ses gelmiyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne bu?
Karışık bir şeyler yapıyorum ya.
Yapma. <laughs> Kır. Ben Ahmet abimi A alayım. Ahmet Demir'le çağırayım. Tamamdır. Ahmet abi konuş bakayım. Allah Allah. Evet. Tamam. Lan evin aşağısında canavarlar mı doğdu? Ha, dışarıda. <clears throat> Emre bana yemek verir misin?
Yemek yok. Taş var yiyecek mi?
Heh, geldim.
Geldi sonunda Ahmet abi.
Emre bir konuş.
Hey.
Sen değil diğer.
<laughs>
Ne?
Tamam. Benim sesim geliyor değil mi?
Evet güzel, az öncekinden güzel. <clears throat>
Daha hani kesik kesik geliyordu ya.
Seninki de ya.
Evet ya.
<laughs> Ne oluyor abi ya?
Abi neredeyim ben ya?
Burada Emre'nin <laughs> başlama yeri.
Bak yine kesik başladı.
Hey.
Tamam. Merhaba. Kalede Survivor.
Survivor. Ne yapıyorsun lan sen?
Ay bu.
<laughs> Tamam yapıyor.
Sen başladı.
Sen ne 3 tane var mı?
Senin sesin yine kesilmeye başladı abi tabi. Emre bana kılıç getirsene.
He?
Kılıç.
Kılıç gel. Kullanmış mı? Kullanıp mı? Kullanılmış mı?
İkinci alsın bir zahmet.
O üçüncü el mi olsun?
0.
Sır. Tamam. Geldi ölsün.
Ver.
0,0.
Bile bile gel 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 gel. Ah, Ahmet abim düştü.
Ben düştüm, o düşmedi.
Skype'tan lan.
<gasps> Bak.
Allah. Ne patladı.
Heh, geldim şimdi. <laughs> Oyun oynadım belki ondandır ya.
Evet ya. Abi ne oluyor ya? Lan bir zıplama lan. Benim baltam var. Senin var mı? Emre sağda oradan zıplıyor.
Senin yetenek ihtiyacım var. 3.
Evet.
Yeterler.
Ben şöyle gideyim biraz. Bu bölümde ne yapalım? Maden yapalım biraz değil mi? Emre.
Evet.
Kedi öldürdüm.
Emre. Maden mi yapalım, ne yapalım?
Yapalım.
Beni yanına ışınlarsan çok memnun olurum.
Ben zaten evin yanındayım.
Tam yanına ışınlarsan memnun olurum. Evet bekliyorum. Evet bekliyorum. Hı, bak gel. Madeni şuraya yapacağız. Koşamıyorum. Ha koşabiliyorum lan. Emre bana kürek versen.
Yok yok.
Ha dur ben yapayım.
Yaparız ama.
Ahmet abi.
Efendim.
Ha tamam.
Evet tamam. Anlaşıldı tamam.
Ah.
Şöyle Emre maden yapıyoruz.
Evet.
Yandan köşeden yapsaydın.
Burası iyi. Dur lan dur, ben ne yapacağım? Lan ne yapıyorsun? Sen aşağı doğru git. Buraya maden yapacağım. Gençlik. <clears throat> Abi ne oluyor?
Su geldi.
Geldi mi?
Tükürdü de Ahmet abi. Bu su gelir güldür güldür.
Hayır su geldi diyor ya.
Evet. Emre torcun var mı?
Var. Vur vur kaçma.
Ah. Ben vurup vurup kaçıcıyım. Kim yapıyor onu sormasa acayip.
Emre yapma.
Emre bana şey versene.
Ne?
Neydi onun ismi? Neydi onun ismi la?
Neyim ben?
Oo, çit.
Ne vereceğim?
Çit.
Ne kiti?
Çit çit.
<laughs>
Çit ne?
Gel gel beni takip et gel.
Çit çit. Bu mu?
Bu.
<laughs> Çit nerede?
Gitti diyor. Yok demedik. Dedim ki o.
Şöyle güzel bir maden girişi yapıyorum. Ne oluyor ya? Tamamdır. Çok güzel oldu lan. Ahmet abi senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne?
Ses çıkarma. Konuş.
Konuşalım. Ne konuşalım?
Aman aman.
Evet. Ya biraz sessiz mi oldu? Bana mı öyle geliyor?
Bana da öyle geliyor.
Her zaman her videoda sessiz oluyor.
Size de mi öyle geliyor?
Şöyle çok cix bir maden girişi yaptım. Evet, eve gidip şey yapmam lazım. Ya ben bu kere öldürünce ne veriyor bana?
XP.
Vallahi mi?
Sessiz başladı.
Başka bir video yok. Yetiversen.
Lan! Gel buraya. Gel.
Bağırma lan.
Şu an 8 dakika oldu gençlik. Kediler. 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 Ne yapacaktım ben? Şunu yapacaktım. Sen gel şöyle.
Ne yapacaktın?
Neydi ismi? Tabela.
Tabii.
Nedir ne? Neydi?
Boş ver.
TP Svante. Oha, adam maden bulmuş hemen.
Maden lan. Kendim kazdım burayı.
Vallahi mı?
<laughs> Tabii etti.
Bak ne yapalım biliyor musun Emre?
Çakmak taşı vardı burada full.
Emre.
Ne?
Bak ne yap biliyor musun?
Ne?
Burayı dümdüz yap. Oda gibi. Bura madenin merkezi olsun. Odalar. Şuralardan şöyle yollar gitsin. Çok güzel olur. Anladın mı?
O.
Tren rayları falan yaparız. Şey yaparız. Dur, yukarı giden.
Buraya yazalım. Emre
Carlos.
Emre Yunus Maden. Ama tabii sen eklemedim.
Ne?
Tabelaya.
İklimi.
Bugün Crysis 3 videosunu yükledik.
Evet, doğru.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
Güzel oldu. <laughs>
Farklı farklı oyunlar çekmeye çalışıyoruz. <clears throat> Minecraft değil. Emre ile sadece Minecraft çekiyoruz. Onun özel sorunları var. Zihinsel. <laughs> Zihinsel sorunları var onun.
Doğru.
<laughs> Kafa sadece Minecraft'ta çalışıyor. Emre.
Ne?
2 artı 2 kaç desem?
5.
Minecraft diyecek.
Ne Minecraft'ın 5 değil mi? Ben 5.
<laughs> 2 artı 2 5 mi? Emre buraya fırınları doldur.
3 mü? Tabii 5 oğlum. Allah. Hesaba bak ya. Kafa yok bir şey yok.
Gel. Çekil yandan.
Aa! Lan!
Çekil yandan. Koyamıyorum.
Koyamıyor.
Çekil.
<laughs>
<laughs> Tam koyacağım yere geçiyor. Taş kalmadı.
Taş kalmaz olur mu ya?
1,5 stack gravel var.
1,5 stack mi?
Ha. Bir stack bile 40 tane. Flint de 12 tane var.
Oldu mu? Oldu mu bu yaptığın Emre?
Ne?
Hiçbir şey.
Ben <laughs>
Çekil. Üzüme süzüme döndüm. Hadi sen de başka bir yoldan git Emre. Bana torç verirsen çok güzel olur.
Ulan vurma lan. Attım aşağıya.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Rahatlıkla gidebilirsin.
Allah. Korktum. 12 dakika. Eğer kol sandalyemin sesini duyduysanız o sandalyenin sesi, osuruk sesi değil.
<laughs> Ben duydum.
Duydun mu?
Tabii tabii. Sandalye sesi. Evet evet.
Osuruk sesi değil.
Evet evet. Sandalye sesi evet.
<laughs>
Anladım ben anladım.
Sen Minecraft'ta şu an olsaydın seni öldürdüydün.
<laughs>
Emrecik.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Şimdi yapmıyor.
Lan ikili yolu yapıyor adam.
Sana girişe. Güzel değil mi?
Adam ikili yol yapıyor ya.
Ay şöyle şuradan bak bir girişe.
Aa, çappa kafa.
<laughs> Kafayı vurdu. Ben buraya ayrıca bir oda yapacağım.
Şimdi hop hoppala. Hop hop çık çık hop çık çık hop hop çık çık hop çık çık hop hop çık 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 çık. Hop hop çık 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 çık. Hadi bir espri yapın vallahi herkesin uykusu mu var ya. Şşş.
Espri.
Yaptın mı?
<laughs>
Getir yiyelim. Hadi bir konuşun. Bir konu başlatın.
Konuştum.
Adam konuşuyor abi. Ya bunu 1.7.2'de oynayacaktık da. Ben serverda bende ya. Ulan uğraşamam dedim, bana ne dedim. O yüzden 1.6.2 oynuyoruz hala. Değil mi Emre? Aa, demir buldum. Demir buldum. Demir buldum.
Demek bulundu sevindi. Buldu sevindi.
Abi ilk demirlerimizi söküyorum. O da bitti.
Kömür buldum.
Kömür bulduk. Bir daha buldum demir. Evet, 15 dakika oldu la.
Tam da tavuk bitiyor.
Özüme sözüme döndüm.
15 dakika oldu la.
Ne çabuk.
Evet.
Tamam. Bir iki dakika da oyna.
Zaten 17'de bitireceğiz. İkinci bölümü çekeceğiz. Değil mi Emre?
Bu işin ikinci bölüm, üçüncü.
Dördüncü bölümde çekeceğiz. Böyle gidiyorum ama sıkıcı olmaz inşallah. Bugün inşallah kar yağar ya bizim buraya. Değil mi Ahmet abi?
Evet.
Okul tatil olur.
Şöyle bir metre kar olsun.
Yok lan, benim boyumda olsun yeter.
Başka bir şey istemem.
Benim boyumda olsun yeter.
Değil mi? Senin boyunda olsun yeter.
Evet.
Şöyle 30 santim.
<laughs>
<laughs>
Parmak çocuk.
Emre sana bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
YouTube bizim iki duyuru videomuzu kaldırmış.
Evet, çok kötü olmuş ya.
Oğlum duyurular bitti zaten. Şurada bir sesler duyuyorum. F3. Emre 17.
Evet.
kattayım. Sen kaçıncı kattasın?
Ben aynı yerdeyim. Oda kazıyorum.
Kaçıncı kattasın?
51.
Spawner buldum. Hem de şey de buldum.
Evet.
Vallahi bak. Emre yanıma ışınlan.
Işını alacağım.
Ya Emre.
Tamam. Şuraya kazıyorum şimdi.
Oğlum bir sürü oha oha. Lan ne oluyor? Emre yanıma gelmen lazım. Açlık da vuruyor.
Oh.
Allah! Emre torçlandır, torçlandır, torçlandır. Ölme sakın. TP.
Çabuk. Ölüyorum.
Öl.
Hop. Kırma sakın spawner'ı kırma.
Ölmeyeceğim zaten etrafı
Sesi boşalttın mı la?
boşalttım.
La.
Ne çıktı?
İki tane müzik diski çıktı. Ondan sonra bir yemek çıktı.
Ha.
Ve, neydi o?
Tamam sus. Aa ben burada şey buldum.
10 puan.
Ulan.
Neyse dur. Bu bölümde bu kadar. Bundan sonra 4. bölüm çekiyoruz. Kendinize iyi bakın.